Çevirdim abi, seksen dört dolar.
Abi bıçak geldi. Bıçak geldi.
Yeni, kime geldi? Dur bakayım. Nasıl bakacağım? Nasıl bakacağım?
Bana geldi bana.
Bir dakika. Ne?
Yemin ediyorum bana bıçak geldi.
Yemin et, S S atsana.
Allah çarpsın. S S alıyorum.
Siktir oradan.
Abi dur.
Güzel güzel güzeliz kardeşim.
Yemin ediyorum bak.
Eyvallah, evet açtım kasanı.
Eyvallah.
Bıçağımı aldım abi. Bir dakika. Hassiktir. Hassiktir lan Alp'e bıçak. <laughs> Beyler!
Oha! Oha!
Beyler az önce bir izleyiciye bedava diye dağıtıyorum dediğim kasadan Alp'e bıçak gelmiş. Bakar mısınız?
Abi
Oha abi.
Abi senin şansını sikeyim ben ya.
şansa bakar mısın?
Abi S S'e bak, S S'e bak.
Oha pezevenk şanslı ibne.
Beyler olaya bakar mısınız?
Özele bak.
Bak Alp katlıyor dedim T K T'den. Abi izleyiciler açıyor şu anda çatır çutur.
Abi bastım bak S S.
Bak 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 bak.
Biz
Abi Alp ne
Abi
T K T'yiz beyler.
yaptı?
T K T.
oğlum var mı lan böyle bir şey?
Abi yüz yüz elliye katladı.
Ha, hangi evrende böyle bir şey var abi? yüz ellide bir ihtimalle bıçak çıkıyor. Alp sıfır nokta otuz dokuz harcamış.
Oğlum oha lan.
Gidiyor Alp'in bu... Abi.
Abi.
<laughs> Oğlum ben inanamıyorum. Tüylerim ürperiyor lan benim böyle olaylar olunca.
Baya yüz elliye katladı ama abi şu an.
Hacı
Yok
Bayağı ya.
Nasıl abi?
böyle bir katlama hani.
Biz oğlum sıfırdan
şu an altı bin yedi bin izleyici vardır, bilmiyorum kaç bin de. Hepsi açıyor çatır çutur, Alp'e çıktı.
Abi
Abi çok ne bileyim.
cidden.
Mistik olay ya.
Ya beyler hani Nazdrove yani.
Ve bak akıyor gidiyor abi, bak mesela
Nazdrove.
Nazra veriyor değil mi?
birinin
Nazdro, Nazdrove geldi abi. Alp'ten.
A abi şaka gibi ya.
Nazdrove. Özelden attım S S'ini sana abi. O gerçek adam
O adam.
akıyor ya.
çek.
Abicim harbiden oha amına koyayım ya.
Bakayım abi.
Ama
Lan inanılmaz lan.
Harbiden oha.
adam T K T yazdı ekrana.
<laughs> Ya
<laughs> Abi.
Evet.
T K T yani. Hani
Abi.
İşte abi. Alp.
Abi bakar mısınız?
kutu yapalı kaç saniye oldu sen? Sen kutu yapalı kaç saniye oldu?
Polis geldi diyorlar.
Harika ya.
Yok lan saat kaç? Saat erken.
Yok yok daha erken abi.
Oğlum harbiden inanamıyorum ya. Ya şuradan Dragon Lore çıkma ihtimali gibi bir şey. Anasını satayım. Oha ya.